Her büyük fikir aşktan doğar. Bizim aşkımız bir başka.
Edirne Genç Fenerbahçeliler Topluluğu üyeleri “Zaferin Rengi” isimli sinema filmini izledi. Topluluk üyeleri Edirne Erasta AVM Cinemarine'de “Zaferin Rengi” isimli sinema filmini bir araya gelerek pür dikkat izledi.
Ama gelin görün ki mesele aşk olunca akan sular durur.
Filmin öncesinde topluluğun 21. yıl videosu da yayınlandı.
O olur. Bizim aşkımız böyle. Bizim aşkımız Fenerbahçe.